Neyse ben yeterince anlaşıldı mı kardeşim? Benim hastalarım var ya. Ne demek nereden çıkardın? Başakşehir Kaymakamlığı'ndan.
Ne için çıkardın?
Hastalarım var abicim benim, hastalarım.
Hastalarım derken ne hastası?
Yatalak hastalarım var benim.
Evet.
Hastalanmış bakıcı. Onlara gittim, onlara gittim geldim. Bakıcı hastalanmış, onu hastaneye bıraktım. Batı tekrar gidiyorum.
Nereye gidiyorsun abi?
Hastalarımın yanına.
Hastaların nerede?
Burada İ Caddesi'nde.
I Caddesi.
Umum I Caddesi'nde.
Kaç tane hasta?
İki tane yatalak hasta, 96 yaşında.
Onların yanında mı kalıyorsun?
Evet.
Sen kendi evin nerede?
Ben kendiyim Başakşehir'de.
Başakşehir'den onların yanına
Evet. He. Onlara bakıyorum. Bu girinceye de bilmiyorum yani. Bu kadar şey yapmaya gerek yok ki ya. O. Adamlar pisliğin içinde yatıyorlar. Ben bırakmış gelmiş. Keyfim için. Konuşma ya. Beni mi döveceksin? Beni mi döveceksin?
Yapma. Sakin ol.
Ben kimi? Beni mi
Sakin ol.
Sakin ol.
Sakin ol.
Konuşma, sana gıcık.
Sakin ol. İstediğine gıcık yap. Sakin ol.
Evet.
Sakin ol.
Öyle yok.
Sakin ol.
Koskoca evrak var bak.
Bakıyoruz zaten.
Ya benim acil hastam var.
Sakin ol. Sakin ol.
Geç gidelim bakalım.
Ya dayı geri çekil.
Ya bakalım.
Ya geri çekil.
Bak ya sen konuşma kardeş. Sen konuşma ya.
Sakin ol dayı. Sakin ol sen de. Yaşlı başlı adam yaptı.
Ya sen konuşma bana.
Dayıcım tamam, sakin ol. Sakin.
Bana ver bak.
Ya tamam geç.
Sen de her ifade alacağım.
Ya geç arabana.
Beyefendi tamam.
Dayıcım bana bak.
Vallahi alır.
Beyefendi.
Sakin ol bak. Burada yanlış sen yapıyorsun şu an.
Ya benim işte bok içinde yatan hastam var ya.
Olabilir.
Allah Allah.
Sana sakin bir şekilde konuşuyorsun.
Ya ama bak.
Sen de aynı şekilde sakin bir şekilde konuşmak zorundasın.
Ama kardeş, Önce Söyledin sen.
Sana kötü bir şey söylemedi artık.
Hayır.
Görevi dışında bir şey yapmıyor.
Hayır bilmiyorsun. Siz gelmeden.
Belgen olabilir. Biz incelemek durumundayız. Kusura bakma.
Doğru mu değil mi?
Niye çıktın? Niçin çıktın sokağa?
Nereden eve gidiyorsun?
Sokağa çıkma yasağı var. Niçin sokağa çıktın? Niçin buradasın? Niye çıktın?
Kanki burada.
He?
Benim kanki. Ben Suriyeliyim. Hasta yapıyorum.
Kimliğin nerede?
Bir şey yok dedim kanki bir şey istiyor. Orada bakkaliye Suriyeli orada var. Asnaf var.
Senin kankan bir şey istiyor. Kankan niye dışarı çıkmıyor?
Anladım. Nerede oturuyorsun sen?
Asfalt Paşa.
Kaç sokak? 81. Kanka bu arkadaşı da yazalım.
Kanka arkadaşın mı oluyor? Kanka arkadaşın mı oluyor? Ne istedi senden?
Öldü tabii.
Bunu mu aldın? İn aşağıya bir fark et. Abi bugün sokağa çıkma yasağı var, bilmiyor musun? Sen Suriyeli misin?
Evet.
Yani bugün sokağa çıkma yasağı var. Bu böyle denenmez. Ehliyet var mı? Yok. Hiçbir şey yok. Ha şöyle sağa çekelim abi.
Recep Bey'di değil mi? Evet. Maskeniz varsa maskenizi takalım. Maskesiz tabii yani.
Sigara yakacaktım.
Arabada zaten sigara içmek yasak biliyorsunuz. Değil mi? Arabada sigara içmek yasak. Nerede çalışıyorsunuz? Karayel Tekstil.
Karayel Tekstil'de şoför olarak çalışıyorum.